Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gözlerimizin biraz daha iyi görmesi için. Ama bunlar bir denemedir. İlla olumlu sonuç verecek diye bir şey yoktur. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyacağım yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım ve yanımızdan ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte olumlu şeyler hayatınıza girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp üzerinden ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınızı, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.